Merhaba, bugün çekilişten çıkan Marvel Sonsuzluk Eldiveni kutusunu açacağız.
Setin kodu ne?
Al anneciğim.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, yedi bin yedi trilyon mu yoksa?
yetmiş altı bin.
Ha.
yetmiş altı bin yüz bir.
yüz doksan yedi.
Ha, pardon.
Ha, bir. Tamam.
Evet, yetmiş altı bin yüz doksan bir kodlu Marvel Sonsuzluk Eldiveni. Thanos'un Sonsuzluk Eldiveni. Kutu açılışı yapıyoruz. Hadi başla bakalım. Aç sen kutuyu. <clears throat>
Anne kapatsana.
Tamam anneciğim, kalsın.
Ürün bize nereden geldi Çağan?
Çekilişten.
Evet.
Açıyorum.
Prodocase isimli firmanın yaptığı yılbaşı çekilişinden gelen bir ürün.
Çok sert.
<clears throat> Çekilişte şansımıza çıktı.
Tamam.
Firma bu şekilde Legolar ve sergileme kabinleri tasarlıyor. Yılbaşı çekilişinde bize çıkmış olan bir ürün.
Baba nasıl açacağız?
Oğlum biliyorsun buraları bastırdığında atıyor.
Tam bastırdık.
Ondan sonra da
Ha, doğru ya.
e, tersten mi açtık kutuyu?
Yok.
Hayır, tersten açmıyorum.
Tamam, şöyle
Bu farklı demek ki.
çekiyorsun. Heh, attı. Hadi boşalt bakalım kutu içeriğini yavaş yavaş.
Dur. İkinci poşet.
Ay, çok güzel rengi.
Üçüncü poşet.
Rengine bayıldım.
Birinci poşet. Ve yapım kılavuzu.
Mükemmel.
Evet. üç poş torba çıkıyor. Bir de yapım kılavuzu. Yapım kılavuzu kaç sayfa?
Buraları da sayayım mı?
Sayfa numarasını söyleyeceğim. Bak.
seksen. En sonuncu sayfası.
doksan yedi, doksan sekiz.
doksan sekiz sayfalık bir yapım kılavuzu.
Kaç yapım aşaması?
Burada yine tasarımcıdan bahsediliyor. Klasik uyarılar. Birinci poşetin ne kadar tamamladığı, ikinci poşetin ne kadar seti tamamladığı ve üçüncü poşetin tamamladığı aşamalar gösterilmiş. Devam edelim.
Tasarımcısı bu muymuş?
Kimmiş tasarım yapan?
Bana ters geliyor baba.
Carter Lewis Baldwin isimli bir abimiz.
<laughs>
O tasarlamış Thanos'un sonsuzluk eldivenini. Bakalım kaç yapım aşamasında bitirebiliyormuşuz. yüz kırk, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz yapım aşamasında sonsuzluk eldivenini tamamlamış oluyoruz. üç torba çıkıyor. Oğlum kutuyu verir misin?
Sticker yok mu?
Sticker mı?
Ha.
Stickerlık bir şey yok bunda. Şimdi kutuda da Marvel serisi sonsuzluk eldiveni, on sekiz yaş ve üzeri, beş yüz doksan parça, yetmiş altı bin yüz doksan bir kodlu ürün. Yan tarafında bu şekilde farklı bir görüntü. Arka tarafında ee, Thanos eldiveni kullanırken ki pozu, parmaklarını şıklatırken ki hali.
Thanos.
Burada Thanos'a ait bir görüntü. otuz bir nokta dokuz santim kaidesiyle beraber yüksekliği ve yine Thanos abimize ait bir görüntü. Burada da özel bir şey yok. Alt kısımda kayıt bilgileri var.
Üstünde bir de bir ölçek.
Üst kısımda da yine tanıtım bilgileri var. Parçalardan birinin birebir ölçekli baskısı var. Ne diyelim?
Neden diyordu?
İyi günlerde kullanmak dileğiyle diyelim. Kime teşekkür ederim?
Sana.
Hayır, Prodocase'e.
Ne?
Pro, Prodocase'e te- teşekkür ederim. Gönderen, çekilişi düzenleyenlere. Tamam, bak burada yazıyor isimleri. Prodocase.
Prodocase.
Hadi teşekkür et bakalım bir onlara.
Teşekkürler Prodocase.